Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Milletin Partisi Birliği'nin adresi olan AK Partimiz yirmi yedi Ağustos'ta Ankara'da birinci olağanüstü büyük kongresini yapacaktır. Partimiz bu kongreyle yeni genel başkanını seçecektir. Liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi bir Ağustos günü açıkladığı gibi kongremizde genel başkan adayımız Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'dur. Olağanüstü kongremizde tarihimizde ilk defa milletin doğrudan seçtiği Cumhurbaşkanı olan Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı bayrak yarışında emanet yeni ellere teslim edilecektir. yirmi yedi Ağustos'ta liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın koyduğu ilkeler, açtığı yol ve inşa ettiği hizmet yolunda yeni bir sayfa açılacaktır. Mahrumiyetler ve krizler içindeydi. Milletimiz yokluklara, yolsuzluklara, yoksulluklara mahkum edilmişti. Biz milletin bize verdiği güç ile her bir soruna el attık. Bugüne dek başkalarının yapılamaz dediği birçok büyük icraatı gerçekleştirdik. Hayalleri gerçek yaptık, ülkemizin çehresini değiştirdik. Ekonomiden sağlığa, eğitimden ulaşıma kadar her alanda yeni bir kalkınma hamlesi başlattık. İhracatta rekorlar kırıldı, yıllardır belirlenmeyen projeler bitti, ekonomimiz büyüdü, Türkiye ilklerle tanıştı. Ulaşımda sağlığa, eğitimde sosyal desteklere kadar her alanda milletimizin refahını yükselttik. AK Parti olarak siyaseti güçlendirdik ve itibar kazandırdık. Demokrasinin önündeki engelleri kaldırdık. İnsan hakları ve özgürlükleri genişlettik. Üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğüne geçiş yaptık. Çözüm süreciyle kardeşliğimizi, birlik ve beraberliğimizi perçinledik, güven ve istikrar ortamını koruduk. Dünyada ülkemizi saygın, etkili ve güçlü bir konuma getirdik. Artık Türkiye yardım alan değil, yardım veren bir ülkedir. Türkiye bugün dünyanın her yerinde mazlum ve mağdurun yanındadır. Demokrasi, refah ve açıklık ilkelerimizle model olduk. Bu on iki yılda bize karşı birçok kumpaslar kuruldu, engeller çıkarıldı, darbe teşebbüsleri oldu. Biz milletimizin gücüne dayanarak bütün bu girişimleri bozguna uğrattık. Demokrasimizi güçlendirmeye, her türlü vesayeti kaldırmaya, hak ve özgürlükleri genişletmeye sürekli devam ettik. Milletin bize verdiği emaneti asla yere düşürmedik.
Bizler AK Parti olarak bugüne dek demokraside, ekonomide, belediyecilikte, dış politikada yaptıklarımızla asla yetinmiyoruz. Bizim davamız milletimize layık olduğu demokrasiyi, refahı, gücü ve dünyada saygınlığı kazandırmaktır. Bunun için Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç için büyük hedefler koyduk. O ufka doğru bütün sevdamızla, gücümüzle, gayretimizle yürüyoruz. Durmadan çalışanların, birliği, kardeşliği bayrak yapanların partisidir. İşte bu yüzden milletimiz iki bin ikiden beri girdiğimiz her seçimde bize her seferinde daha büyük oranlarda destek vermiştir. Ve daha doğruyu aramaktır. Asla yorulmayarak, durmayarak, yılmayarak Türkiye'yi bir dünya gücünü haline getirmektir. Değerli medya temsilcileri, Başbakanımız ve Genel Başkanımızın on Ağustos'ta Cumhurbaşkanı seçilmesiyle yeni Türkiye'nin kapıları ardına kadar açılmıştır. yirmi yedi Ağustos'ta yapacağımız birinci olağanüstü büyük kongremiz ile Türk, yeni Türkiye yolunda yeni bir aşama başlayacaktır. Türkiye bu yeni dönemde daha yüksek irtifalara, daha büyük bir hızla yükselecektir. Mevcut Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yönetiminde bu kutlu ve büyük yürüyüş yeni aşamalara, yeni ufuklara ulaşmaya devam edecektir. AK Parti yeni, bu yeni aşamada milletin sesi olmaya devam edecektir.